Bugün yine iki tane F30 aracımız misafirimizdi. İlk aracımız Alper Bey'in piyano bilek böbreklerimiz yapıldı. Ön lipimiz yapıldı. Gizli özelliklerimizi kodladık. 10.25 inç ekranımız takıldı. Yan bıçaklarımızı yaptık. Stop çerçevelerimiz çekildi. M logosunu ekledik. Piyano bilek çift difüzör Akrapoviç'lere bile beraber tamamladık. Müşterilerimizin ayağına sağlık. Volkan Bey'in aracını biliyorsunuz. İçi ambiyansta çığır açtık. Her gün neredeyse bir tane F30 yapıyoruz. Bunu da göstermiş olalım. Egzoz olarak bunu da seçebilirsiniz. Müşterilerimizin tekrardan ayağına sağlık. Siz de kalite ve hizmetten taviz vermek istemiyorsanız, aracınızın emin ellerde montaj yapılmasını istiyorsanız AMG Tuning'e bekleriz.